Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 1 Ekim 2024 günlerden Salı, Çankaya Birlik Mahallesi'nden selamlar, saygılar arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Bugünkü kombimiz Baymak Duotec 24 kW 20.640 kalorik cihazımız var. Alt bağlantılarımızı komple değiştirdik. Vanamızı, fleximizi yeni taktık. Ocağımızın şöyle vanasını göstereyim. Ocağımızın acil kesme vanası vardı. Hortumu bağlı. Gaz kaçak testimizi yaptık. Kaçağımız yok. Camlarda menfezlerimiz var. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel bir montaj oldu. Yoğuşma giderine havalı koyarak şöyle hemen altında süzgeç var. PPRC boruyla süzgece verdik. Burası şöyle şöminenin, barbekünün etrafından dolanıyor. Gaz borumuz. Arkadaşlar şuradan şöyle bir şey görünüyor. Bakayım görünüyor mu? Yoğuşma dedikleri. Şöyle bakalım videoda belli oluyor mu? Kombimizin içindeki karbon monoksit gazını attığı iç boru plastik, tam yoğuşmalı kombilerde. O yüzden içindeki borumuz şöyle terleme yapıyor. Bu terlemeye yoğuşma deniyor. İçinden görünüyor beyaz olan, dışından da temiz hava alıyor. Şöyle görüyorsunuz, bakın terleme yapıyor. Bu da yoğuşma suyu. Bacamız %2 %5 yukarı doğru meyilli olacak. Kombinin içine doğru akıyor. İşte onu enerjiye çeviriyor. İşte ona göre tekrardan kombi az yakıyor veya daha iyi ısıtıyor. O su kombiye doğru gelecek. O yüzden tam yoğuşmalı kombilerde %1, %2, %5'e kadar yukarı doğru meyilli olacak. Veya ilave baca takıyorsanız onlar orijinal olacak. İçinden su gelirken su kaçırmayacak. Su kaçırırsa eklem yerlerinden temiz hava bölümüne su kaçırır. O zaman kombinin içinden su gelip fanıydı, kartıydı, kombinin içindeki parçalara zarar verir. O yüzden bacaların orijinal olmasına dikkat edin, bilginiz olsun. Ya da usta işte silikonlayarak mı takıyor veya sağlam takıp o yoğuşma suyu kombinin içine kaçmaması lazım. Yoğuşma dedikleri de kombinin içinde herhangi bir özellik değil. Bacadaki terleme suyu yoğuşma yapıyor. Yani sıcak hava üflediğinden terleme yapıyor. O da kombinin içine doğru su geliyor. Görüyorsun şu an kombimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Terleme yapmaya başladı. Yoğuşma böyle arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinize, kombi, tesisat, proje gibi işlerinize kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Eski ECA kombi vardı. Kombinin içi patlamış. Daha önce donmuş. İşte su kaçırmış. Dolaplarımız daha önceden şöyle su akarak şişmiş. Müşterimizin de bize ulaşması sonucu kombimizi değiştirdik. Kendisine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Yarın Abidin Paşa'dayız arkadaşlar. Bu GB 022 dikey baca kombi montajımız var. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.